on sekiz Nisan iki bin yirmi beş Cuma, Hüseyin Besli, Akşam Gazetesi, Dil Yaresi. Daimî sohbet arkadaşım Enver'le geçen günkü hasbihalimizde daha çok Enver'in yönlendirmesi ve kışkırtmasıyla lisan ve dil üzerine konuştuk. Konuştuğumuz kimi hususları sizlerle paylaşmak istedik. bir. Sözlükler. Sözlükler lisanla dili birbirinin yerine kullanıp aynı anlamı verseler de biz bu iki kavramı birbirinden ayırmaya çalışacağız. Dil, lisan üzerinde çokça yazılmasına, çeşitli araştırmalar yapılıp makaleler yazılmasına, çeşitli tasniflere tabi tutulmasına rağmen aslında hayatımızın göbeğinde yer alan söz konusu ayrım üzerinde pek durulmamış gibi gözüküyor. Öncelikle söylemeliyiz ki, İnsanlar aynı lisanı konuştuğu halde aynı dili kullanmıyor olabilir veya farklı lisanlarda tekellüm etseler de aynı dilde birleşmiş olabilirler. iki. Dil konusunda dil ağzımızın içinde bir et parçasıdır diyenden, dil entelektüel bir üretimdir, bir metafor, hatta bir vehimdir diyenlere kadar birçok tanım yapılıyor. Dil konusunda çalışmalarıyla maruf Muharrem Ergin ise dili şöyle tarif ediyor. İnsanlar arasında tabii bir varlık, kendi kanunları içinde yaşayan ve gelişen canlı bir varlık, milleti birleştiren, koruyan ve onun ortak malı olan sosyal bir müessese, seslerden örülen muazzam bir yapı, temeli bilinmez zamanlarda atılmış gizli bir anlatışım ve söyleyişler sistemi. Ergin'in bu tanımına kimi dilciler, özellikle dili bir canlı olarak vasıflandırdığı için karşı çıkıyorlar. Böylece taraflar ve muhalifler olmak üzere tartışma şu başlıklarla devam ediyor. bir. Dil canlı bir varlıktır. iki. Dil bir iletişim aracıdır. üç. Dil düşünce üretendir. dört. Dil toplumsal bir olgudur. beş. Dil seslerden oluşmuştur. altı. Dil soyut bir kavramdır. yedi. Dil birlikte yaşamayla oluşmuş bir olgudur vesaire. Görüldüğü gibi araştırmaların, söylemlerin neredeyse tamamı dil diye tesmiye edilse de lisana dairdir. Dil neredeyse yok sayılmıştır. üç. Tekrarlamak ve çıkarsamak gerekirse, insanlar aynı lisanı konuştuğu halde aynı dilde buluşamazlar. Mesela Recep Tayyip Erdoğan Türkçe, Gazze'lilerse Arapça konuştuğu halde aynı dilde buluşabiliyor. Dil birliği kurabiliyorken ana dili Arapça olan Mahmud Abbas bunca olup bitenlere rağmen Gazze'lilerle aynı dili konuşmayı beceremiyor. Belki de bunu hiç istemiyor. Yani lisan birliği kişi açısından iradi bir şey olmaktan öte içine doğulan bir halken aynı dili konuşmak bir irade ve çaba gerektirir. Yine mesela P K K A P O bugüne kadar bütün bölücü ve yıkıcı taleplerini Türkçe, yani bizimle aynı lisanı kullanarak yapmıştır. Ne var ki aramızda ortak bir dilden söz etmek imkansızdır.
Daha da derinleştirirsek, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayanların tamamının Türkçe bildiğini ve konuştuğunu söyleyebiliriz. Buna karşılık aynı toplum içinde dillerini birleyemeyen neredeyse birbirine karşıt, hatta yer yer düşman sağcı solcu, Alevi Sünni, laik anti-laik, batıcı yerlici gibi nice gruplar, yapılar var. dört. Lisan bir anlamda hudayinabittir. Dilse ereksel, amaçsal bir şeydir. İnsanların birlikte yaşamak, birlikte düşünmek, birlikte eğlenmek gibi dertleri varsa bu söylenenleri gerçekleştirmek, failleri birleştirmek ve ortak bir hedefe yöneltebilmek için ortak bir dil gerekir. Şu da var, bir ülkede bütün insanların ortak bir dilde buluşmaları şart da değildir. Öteki, başkası, dışarılıklısı hep olacaktır. Mesele ortak hedefleri olduğu iddia edenlerin sağlıklı, işlevsel ortak bir dil kurabilip kullanmasıdır. Aciliyeti ve güncelliğine binaen mesele Gazze'lilerle aynı dile sahip olmak ve onların sesine ses katmaktır. Zira ortak bir dil kadar ortak bir seste buluşmak ve onu terennüm etmek de önemlidir. Mesele Suriyeli devrimcilerle dilde birlikte beraber, amaçta da birlik olmaktır. Mesele terörsüz Türkiye'yi, Türkiye yüzyılını gerçekleştirmek için dilimizi ve kalbimizi birleştirmektir. Ayrıca Farsça'da dilin gönül anlamında kullanılması da manidardır. Malum, gönül yarasına biz dil yarası da deriz.